Arkadaşlar selam tekrar. Şimdi aklıma bir şey geldi. Onu sizle paylaşmak istedim. Ben hayvanları çok severim. Yani hepsini. Hani bazısı der ya yılanı bile severim falan. Yani yılanı bilemiyorum. Biraz soğuk hayvan. Ama zarar vermem. Yani burada etrafımızda çok geliyor geçiyor görüyorum falan. Ama hiç dokunmam. Zaten yılan da insandan korkar, kaçar. İnsan ondan kaçar, yılan ondan kaçar. Fazla yani üstüne gitmeye de gerek yok diye düşünüyorum. Hayvanları mesela bir olay geçti başımdan İstanbul'da. O zaman gümrük komisyonculuğu yapıyorum. Evim Koşu yolunda İstanbul'da. İş yerim de Karaköy'de. Akşamları çıktığımız zaman Karaköy'de o hele kışın böyle balığın da bol olduğu zamanlar Karaköy iskelesine bakarız balık var mı diye. Bulamazsak vapura bineriz, Kadıköy'e geçeriz. Kadıköy iskelesinde yine balıkçılara bakarız falan. İşte taze ne balık var alırız. Götürürüz eve. Ben de iyi pişiririm. Yemek falan işinden anlarım. Balık zamanı balık yeriz bol bol. Orada Koşu yolunda bir yeni bir sitede oturuyorum. Üçüncü kattayım. Yanımda da kuzenim kalıyor. Aynı iş yerinde çalışıyoruz. Bir de bir arkadaşımız var. Yine aynı bölgenin insanı. Sakaryalı. O da geliyor. Çoğu zaman bende kalıyor. Evim de müsait. Neyse balığı aldık bir akşam. Ben pişirdim falan. Oturduk. Şey seyrediyoruz. O zaman video salgını var. Video kaset kiralayan biri var karşımızda. Ondan işten çıkınca oradan bir tane de video kaset, Türk film olur, yabancı film olur. Ne bulursak. Oturduk yine balığı pişirdik. Balığımızı yiyoruz, içiyoruz falan. Filmi seyrediyoruz. Büyük bir sehpa var yerde. Bütün gün çalışmışız zaten. Belim ağrıyor oturmaktan. Hadi şöyle yere doğru oturalım dedik böyle karşılıklı. Halının üstünde oturduk şeyin etrafında. Böyle güzel, keyifli şey seyrediyoruz. Derken benim suyum bitti bardakta. Dolaba gideyim dedim, bir soğuk su alayım. Kalktım. Mutfağa gittim. Işığı yakma gereğini duymadım. Zaten buzdolabının kapısını açınca onun ışığı yetiyor. Hemen oradan su dolduracağım zaten. Buzdolabının kapısını açtım ama buzdolabının üzerinden sanki bir şey bakıyor bana. Yani bir şey hissettim. Böyle kafamı bir kaldırdım. Böyle iki tane göz pırıl pırıl simsiyah bir şey. Ben tabii alacağım şişeyi falan bıraktım. Böyle geri geri bir irkildim, atladım falan. Pat diye atladı yere. Bir baktım bir fare. Arkadaşlar böyle bir fare yok. Yani kedi yavrusu demeyeceğim. Resmen kedi. Benim üstüme atladı yani. Ben o şeyle, panikle salona doğru koşuyorum. Salonun kapısından daldım içeri. Kalkın dedim, fare var. Tabii bizim kuzenden arkadaş gülüyor ya, fareden korkulur mu falan. Ya fareden korkulur mu? Yahu dedim bu fare mare değil, bu kedi kadar bir şey, acayip bir şey. Hadi ya falan derken o fare abi sen salonun kapısından bir dal içeri. Bunlar onu görünce nasıl kaçıyorlar biliyor musunuz? Biri koltuğun üstüne, biri koridora atladı. Ben de peşlerinde. Bir panik evin içerisinde. Hemen yanında benim oda var. Ben odaya girdim, onlar da peşimde, kapıyı kapattık. Fareden kaçıyoruz. Fare dalıyor ama yani bize hani köpek gibi dalıyor.
Dişlerini çıkartmış. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Benim bildiğim fare fındık faresi falan yani sevimli olur. Bu lağım faresiymiş. Adı da bilmem ne dediler. Şimdi aklıma gelmiyor. Kapıyı kapattık, bekliyoruz. Fare herhalde oralarda yani göremiyoruz da. Bekledik bekledik bir 10 dakika falan. Yavaş yavaş kapıyı açtım. Bu piyasada yok. Dedim ki ya bunu ya öldüreceğiz ya biz evi terk edeceğiz. Herkes dedim eline bir şey alsın. Neyse biri bir terlik aldı. Ben orada bir süpürge buldum. Süpürge sapı. Öbürü faraşi aldı falan. Biraz sonra fare kapının tarafındaymış. Bizi görünce o da panikledi. Artık kaçacak, üstümüze geliyor, gelmiyor falan. Biz buna Allah ne verdiyse vurmaya bak. Pat küt pat küt falan. Ya vuruyorum, ses geliyor bam bam diye sırtından. Farede hareket yok. Bu sefer fare kaçtı bizim yerimize. Şeye girdi. Tuvaletin kapısı böyle hafif aralık, oradan daldı gitti. Hemen çektim kapıyı tabii. Tamam dedim, buraya girdi bu. Durun bakalım ne yapacak. Bir 5 dakika daha bekledik. Ya sanki timsah bu ya yani. 5 dakika sonra dedim ki yavaş yavaş ışığı yaktım. Kapıyı açıp bakalım. Nereye gider bu tuvaletin içinde yani. Orada bir küvet var, lavabo falan filan. Kapıyı açtık, ışığı yaktık, baktık yok. Orada yok, burada yok. Zaten yani çok büyük bir yer değil. Ya düşünüyorum şimdi nereye gider diye. Ya dedim acaba klozetin içine atladı da sudan yüzerek gidiyormuş ya işte buradan ta Bostancı'dan adalara yüzermiş falan. O geldi aklıma. Dedim bu ama S var. S'ten nasıl geçecek bu falan. Ama fare yok. Kayıp. Dedim ki yok arkadaşlar fare. Ama kafamız takıldı ya. Ne yapacağız? Dedim kapıyı çekelim güzelce. Kapının altı da böyle aralık. Yani fare kemiksiz derler. Geçer falan, onu da biliyorum. İyi fare hikayeleri dinledim. Oraya artık toz bezi, moz bezi ne varsa tık tık yani fare geçemez gibi bir şeye kapıldık artık, dedik gelemez. Neyse gittik odalara, hadi iyi geceler, yattık. Canımız sıkıldı, yediğimiz içtiğimiz de burnumuzdan geldi. Neyse odaya gittik, yattık. Uyuyamıyoruz tabii. Acaba fare çıkacak mı? Neyse gece başladı bir yarım saat sonra kırt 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 bir ses. Yani enteresan. Ya bu ne sesi? Fare kemiriyor şeyi, kapıyı. Çıkmaya uğraşıyor. Arada bakıyorum falan yok. Neyse yarım yamalak uyuduk, kalktık, sabah işe gittik. Tabii sabahleyin açtım kapıyı, yine yok fare mare ama kapının kenarını böyle kemirmiş çıkmak için. Öyle nalet hayvan. Neyse işe gittik. O gün de pek bir işim yok. Bir abimiz var bizle beraber çalışan o zaman. Suha abi diye, Allah rahmet eylesin. Suha abiye dedim böyle ya gel dedi bakalım o bir yerden şey olmuş. Gittik eve tekrar. Neyse ararken tararken en son bulduk olayı. Klozetin arka tarafında çıkışı o pimaş borunun dibinde ustalar böyle fayans örerken bir kırık bırakmışlar. Yani rahat bir fare geçer, onu göremedim ben. O dedi buradan çık. Üçüncü kata nasıl çıkıyor? Neyse orayı tıkadık mıkadık, gittik nalburdan alçı malçı taş maş topladık, tıkadık. Bir daha o fare kayıp. Ama içimizde öyle bir yer etti ki yahu üçüncü kata mübarek hayvan çık, buzdolabının üstüne üstümüze atla. Üç tane adamı kovala o fare. Vallahi helal olsun dedim yani. Onun şeyinden birkaç gün fare bekledik tabii. Yalan söylemeyeyim şimdi. Orayı tıkadık mıkadık ama yine içimizde bir korku var. Ulan bir yerden çıkar mı bu falan diye. Böyle bir şey geçti başımdan. Arkadaşlar inanın kedi kadar. Ya çok enteresan yani. Şimdi aklıma geldikçe gülüyorum ama yani inşallah görmezsiniz. Başınıza da gelmez.
Çok kötü. Çok kötü. Yani hayvanları severim de bu fare biraz fazlaya kaçmıştı o akşam. Görüşmek üzere.